Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizinle Brawl Stars diye bir oyun oynuyoruz. Ben bu oyunu oynay- oynadım. Çok oynadım yani. Bakın burası dükkan. Şuradaki gösteremiyorum tabii. Bakın şimdi bunu göstereyim. En yüksek kupam benim beş yüz. beş yüz benim kupam var. beş yüz otuz dokuz kupam var benim yani. Tek zafer bir sürü. Yüzlerce yani. Çift zafer doksan. üç üç zafer dört yuh. dört yüz on yedi. Bu da şimdi like atmayı, zil butonuna bir de abone olmayı unutmayın. Şimdi ne yapacaktık biz? Ha, oyun oynayacaktık. Burayı karakteri tıklayınca burada karakterler çıkıyor falan. Seç tuşuna basıyorsunuz bir tane karakteri tıklayıp e, o karakteri alıyorsunuz. Mesela ben Pam alacağım diyelim. Seç tuşuna basıyorum. Eğer e, bende olmayan bir karakter varsa e, oynayamıyorum ya. Dene tuşuna basıyorum. E, maçlarda oynayamıyorum ama test edebiliyorum karakteri. Mesela kim test edeyim? Sprout var. Sprout'le ilgili lag da göstereyim. Ben Sprout'u bu arada seviyorum. Dokuz. Dokuz. Şimdi, şimdi lag'ı gösteriyorum. Ya yapamadım ya lag'ı. Bakın. Dene tuşuna bastım. Bakın oynayamıyorum onunla ama oynayabiliyorum ama e, şuralarda oynayamıyorum. Bu arada küçük bir şey yapayım. Anlamamışsınızdır inşallah. Şimdi kostümü göstereyim. Bana tam dört tane kostüm var. En güzel şey ne olurdu bence söyleyeyim mi? Ee, bakın kostüm kutusu diye bir şey. Kostüm kutularından da e, şeylere kar, e, kostümleri yükseltme ve kostüm alabilsek. Ben peni aldım. Şimdi bakın buradan ah, yanlışlıkla görevlere bastım. Mesela şuradan bu, bu, bu robot işgalini oynamak istiyorum. Bakın burası var. Görevler diyorum da. Görevlerde. Bakın. Şey, Jetonlar var. Eskiden jetonları alarak şey küçük bir tane kutu vardı. Gösteremiyorum tabii. Onu hemen göstereyim size. Şöyle göstereceğim onu da. Uğraşıp bir tane oyundan göstereceğim. Bu da şeye benziyor ama oynamayacağım buna. Bakın şu kutu vardı. Açabildiğimiz şu kutu vardı. Birisi jetonla, birisi de e, yıldız jetonuyla. Şimdi tekrar giriyorum. Brawl Stars'a. Bu, bunlar hareketsiz. Bunlar daha kaliteli bu gerçeği. Oyna diyorum. Bu arada ben e, ustadayım. Ustamdayım. İki bölüm oynadım. Kazandım.
My tools ain't for fools.
Arkadaşlar duymuş musunuz bilmiyorum. Ama ses geldi. Ben kapıyı kilitledim çünkü ses yapıyorlar, çekemiyorum. Baştan çekmek zorunda kalıyorum. Ya kutuyu kırıyor ya. Şu şey. Ya. Primo. O da bir karakter. Ay Primo. Bunlar kasayı kırmaya çalışıyorlar. Bu arada onların amacı kasayı kırmak. Yani bu arada onu söyleyeyim. Bam. Buni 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 buni. Yandık. Yandık arkadaşlar. Bu arada. Evet.
Reuse, recycle.
Ultimate power power power. Ultimate power. Dıgı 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 gala gala gala. Az önceki adamı gördünüz mü bilmiyorum. Bakın bir tane etkinlik çıktı. Ben ondan dolayı e, on taş almıştım, tamam mı? Ya beş taş almıştım ya da. Bakın katlıdı, tamam mı? Jeton katlayıcı. Sonra iki kat jeton şeyi olduğu için katlandı. Yok ya da e, karakterin seviyesi arttı. Bakın şurada yazan yer.
Sonra atmak yok. Sizinle de şöyle oynayalım ya. Keşke hesaplaşma oynayamam. Buradan uzun bilmiyorum. İki, üç kez bip yaptım. Aa, çoklu bir kutu gördüm. Arkadaşlar onu almam lazım benim. Çekmek. İnşallah onu kimse almaz ya. Almadınız değil mi? Şükür. Zaten orada boss doğdu. Yandık. Boss doğdu. Benim aldığım yerden boss doğdu ya. Kaybettik. Bakın karakterim, bakın ne yaptı benim aldığım karakter. <laughs> Çok tatlı. Oh düşüyordum. Çarpı verdi hemen, ben tık verdim. Onu oynayamayacağım. Çünkü o tık vermedi. Tekrar oyna demedi. Ya çok gitti ya. Spike var. Efsanevi bir karakter. Benim hiç efsanevim yok. Ama sese gelin var. Açıklama kısmına belki koyarım. Sese gel kanalına da. Bosluyor nalıdı. Dı nalı. Nalı dı. Dı nalı nalı dı. Nan tapınak tapınak. Nan tapınak. Nan he. Hmm. Duydun mu? Hmm dedi. Au. Au. Bu arada biz normalde kazanamayacaktık. Boss'u öldürdü. O yüzden kazanabildik. Ve dokuz kupa aldık. Karakter değiştirelim. Ya da size bir yok arkadaşlar size davetler var, ödüller var. Bir şey önermeyeceğim, birilerinin var. Bakın benim kulübün görevlisi Esport. Değiştirmek istemiyorum. Abim, abim de oynuyor bu oyunu. Arkadaşları da. yüz tane kişi yapabiliyoruz ama üç tane var. Birisi ben, birisi abim, birisi de, de abimin arkadaşı. Zaten yazıyor. Durdurup bakabilirsiniz ya da yavaşlatın. Karakterimi Rico mu yapsam acaba? Normalde bir daha sefere normal korkma mı? Yoksa haydut korkma mı? Ben haydut kork diyorum.
Hadi koltuğu aldım. Hadi koltuğu aldım. Çiçeği ver. Tek istediğim bir çiçek. Bakın şunu şuraya koymam biraz kötü diyeyim. Ama güzel aslında. Piu piu piu. Hadi brrr. Yedi koy. Get me some sugar. Sugar. Get me some sugar. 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 Get me some sugar. Get me some. Gitmesem sugar. Gitmesem şeker. Git, git me some sugar. I'm too dirty. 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 I'm too dirty, my. Too dirty. Too dirty. Deri. Deri. Oha. Bunun şey var bu arada. Aksesuarı. Kanka salak mısın? Ya salak ya benim. Arkadaşım. Hop hop bak. Bu arada karakterlerin kaybediş, kaybedişleri var. Ay yanlışlıkla direkt oyna dedim. Aa öyle. Ha, Poco. Bıgı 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 bıgı. Kupaya ben de arkadaş. Yani savaş kutusu ve e, yok ve kupa yolu. Onu söylüyorum. Kanka kır onları. Run away. Run away dedim sana. Sen de var orada. Salak mısın? Bu arada video çektiğim unuttum diyorum. Ben de şarkı verdim. Videoyu bitirsek mi acaba? Bir düşüneyim. Eymen çağıralım mı? Çağıralım ya. sekiz biti var sonuçta. Eymen. Neredeydin oğlum? Eymen, Eymen. Eymen, Eymen. Eymen, Eymen. Galiba Eymen de video çekiyor. Çünkü e, şey <gasps> diye bir efekt var. Tamam mı? Onu yapıyor olabilir. Bence. Neyse çarpı verin gitsin. Bundan da çık diyelim. Son bir, bir şey oynayacağız. Kuşatmada kazanırsam şey videoyu bitireceğim. Kazanamazsam bitirmeyeceğim. Devamı devam edecek. Devam edecek. Edecek.
Bir şey yazardım ama zamanı yok. Yani bilmiyorum. Bilmezdim. Ay. Canım. Ben kasamı koruyorum. Gördüğünüz gibi. Ve kasayı koruyorum. O korona korona yine çıktı. Yine geldi yoluma. Yine çıktı yoluma. O korona korona niye öldürdün beni la? Bunlar hep ata abimizden öğrenin. O korona korona na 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 na. I trap what's learn what's learn what's learn learn what's learn what's learn similar similar what's learn. Not the best, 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 not the best, not the, not the best. Watch out, here I come, come, here I come, here I come, here I come. Yedi seviyemi yuh lan yuh. Ay, niye tepme? Yok. O yanlış yazmış adam. Hangisi? Hangisi? Hadi öldür lan. Kanka. What's learn? What's learn? What's learn? Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Şimdi süre biterse kazanırım. Kazanırız. Onu söyleyeyim bu arada. Wasmılar. Korona korona. Dünya turuna çıktılar. Hadi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. Kazandık ve bir, burada videoyu bitireceğiz maalesef. İstemezdim ama maalesef. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik ama şunu söyleyeyim. Like atmayı, abone olmayı ve çan butonuna yani zil butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.